Merhaba arkadaşlar, WebDangler Akademi için hazırlanan Pinia eğitim serisinin 6. dersine hoş geldiniz. Bu çalışmamızda asenkron action'ları inceliyor olacağız. Şu ana kadar arkadaşlar hazırladığımız uygulama bir frontend uygulaması gibi çalışıyor ve burada herhangi bir şeyi beğendiğimizde bunu otomatik bize beğendiklerinde görebiliyorduk. Tüm günlüklerimde burada diğerlerini görebiliyorduk. Bir şekilde burada yenilerini oluşturup bu şekilde bir liste gibi uzatabiliyorduk. Ama sayfamızı yenilediğimizde tekrar şurada diary adında olan state'imizin içindeki değişkenimiz ne kadarsa ona geri dönüyorduk. Normalde bu gibi datalarla uğraşılan uygulamalarda veri tabanları olur ve kayıtlı veriler orada tutulur ya da yapılan güncellemeler oraya gönderilir ki daha sonradan o veriler kalındığı yerden devam ederek işlenebilsin. Biz de bunu yapabilmek için burada veri tabanımsı bir yapı kuralım arkadaşlar. Bu veri tabanımsı yapıdan kastım bir JSON dosyamız olsun ve buradaki veriler onun içinde tutulsun. Yapılan değişiklikler de onun içerisine gönderilsin ya da mevcut veriler onun içerisinden çekilsin. Bunu yapabilmek için önce Pinia playlist'in olduğu alanda bir klasör oluşturuyorum. Root alanında data diyorum. Bu klasörümün, data klasörümün içine geliyorum. db.json diye bir dosya oluşturuyorum ve repom'dan aldığım JSON verimi buraya koyuyorum. Siz de repo'dan bunu kopyalayabilirsiniz. Yazmakla uğraşmayın isterseniz. Bu normal bildiğiniz bir şu anda veri tabanı gibi çalışacak olan dosyamız. db.json'ımız hazır. Bunu nasıl arkadaşlar sistemimize göstereceğiz? Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu şu anda database gibi çalışmasını istiyorsak sanki bir API gibi yaklaşarak uzaktan veriyi al gel getir burada göster gibi bir şey yapmaya çalışalım. Bu daha şu anda database vari bir sistemle çalışılmaya daha yakın. Neyse ki bizim elimizde JSON Server isimli bir package var ve bize aslında bu db.json'ı sanki dışarıdan erişilebilir bir kaynakmış gibi serve edebiliyor. Bunu yapabilmek için arkadaşlar öncelikle uygulamamızın içerisine bu JSON Server'ı yüklememiz gerekiyor. Hemen burada artı deyip ben yeni bir terminal açıyorum ve JSON Server'ı yüklüyorum. Npm burada arkadaşlar install -g JSON Server. JSON Server'ı buraya yükledikten sonra arkadaşlar süper. Yapmam gereken tek işlem bu dosyayı serve etmesi için gerekli ayarı burada yapıyor olmak. O da JSON Server -watch diyorum buraya. Hangi dosya olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Şu anda work folder'ın içindeyim. O yüzden şöyle yapayım.
Nokta Pinia playlist data, burada da db.json. Bunu enter'a bastığımda bu bir şekilde bu dosyayı serve etti ve buradan erişebileceğimi bana söylüyor. Bir deneyelim arkadaşlar. Çalıştırdığımızda süper çalıştı ve güzel bir şekilde. Şu an geri geldim ve bunu artık bir şekilde kullanabilecek durumdayım. Burada gereksiz dosyalarımı kapatayım arkadaşlar. Kafamızı karıştırmasın. Şimdi benim elimde Dairy Store'da buna erişebilecek her şey hazır. Bir tek bir action'a ihtiyacım var ki buradaki linke gidip o veriyi alıp burada getirsin, göstersin. Buradaki action'ımın asenkron olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun sebebi de burada veri almaya çalışırken verinin alma süresine bağlı olarak, serverımızın hızına bağlı olarak normalde bir bekleme işlemi, diğer işlemlerin sıraya girmesi gibi bir durum olur. Asenkron yaparsak öteki işlemler bu sıradan kurtulur ve bu işlem bittikten sonra kendiyle ilişkili dataları ilgili yerlere dağıtma işlemini yapar. Böylece aynı zamanda eğer bunun dışında yürütülmesi gereken paralel işlemler varsa bu işlemden sıyrılıp onları paralelde yürütmeyi başarmış oluruz. Bunun adı arkadaşlar getDairy olsun. GetDairy dediğimiz buradaki metodumuz esasında bizim bütün bu işlemimizi yapıp çağırıyor olan metodumuz olacak. Burada hızlıca şunu tanımlayalım arkadaşlar. Öncelikle const diyorum, res eşittir diyorum. Burada await fetch diyorum. Bu fetch'in içerisinde de buradaki datamı koyuyorum arkadaşlar. Ve devamında constant data diyorum. Yine await res.json diyorum. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şu anda sunucudaki linkime erişmişim. Bu eriştiğim link üzerindeki datayı alıp fetch etmişim. Bunu da JSON formatında alıp data diye değişkenin içerisine koymuş. Buradaki datamın tek yapılması gereken şu anda this nokta dairy dediğim yere bu datamın aktarılması arkadaşlar. Artık bu datam şuradaki dairy'nin olduğu yere gelecek. O zaman bunun içini boşaltabiliriz. Bir de bu işlem yapılırken arkadaşlar ben loading diye bir değişkenim olsun istiyorum. Bu false olsun. Şu anda yüklenmiyor olsun başlangıçta ama bu asynchronous function buradaki başladığında bu this nokta loading true olsun. Yani şu anda yüklenmeye başlandı. Burada yükleniyor, burada işleniyor, burada data atandı. Burada da artık this nokta loading eşittir false diyerek tamam, yüklenme bitti deyip bu işlemi hayata geçiriyor olacağız. Şimdi bunları yaptık. Bu fonksiyonu şu anda hazır ettik ama çağırmadık. Bir tek çağırmak kaldı. Çağırdığımız anda ilgili data buraya yükleniyor olacak. Onu da application view'un içine gidiyorum arkadaşlar. Şurada bir yerde mesela burada constant. Bu constant da dememize gerek yok. Zaten elimizde bizim günlük store'umuz var. Günlük store Get dairy dediğimizde burada arkadaşlar çalıştırdığımızda sayfamız otomatik olarak yeniliyorum. Bakın, dördü birden geldi. Süper. Şu anda verilerimizin tamamını JSON dosyamızdan asenkron bir şekilde JSON server üzerinden getirdik. Şimdi arkadaşlar burada bir güncelleme yapmamız lazım. Çünkü mevcuttaki beğeni ya da silme ile ilgili metotlarımız henüz JSON dosyasına etki etmiyor. Bunları da asenkron bir şekilde JSON server'a iletiyor olmamız gerekiyor ki buradaki değişiklikleri orada anında dosyaya uygulayabilsin. Hemen arkadaşlar dairy store'umuza gidiyoruz. Yapmamız gereken şey mevcut fonksiyonlarımızı asenkron olarak gönderiyor olmak. Burada yine Fetch API'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Const diyorum. Res await fetch diyorum burada. Şu yukarıdaki kullandığım URL'yi aynen alabilirim arkadaşlar. Buraya koyarım. Burada doğrudan bir yeni kayıt eklediğimiz için sisteme doğrudan burada fetch'i direkt bu linki kullanmam yetmeyecek. İçine göndereceğim ikinci parametreyi kullanmak zorundayım. O da nedir? Burada özelliklerin yazıldığı parametre. Birinci özelliğimiz, bir kere bu metot artık postla gönderiyorum arkadaşlar. İkincisi headers'ım. Headers'ımı vermeliyim. JSON olduğunu bildirmeliyim datamın. Burada content type C'si ve T'si büyük, iki nokta üst üste application JSON, bunlar da tırnak içinde olacak şekilde virgül diyorum tekrar. Son olarak datamı gönderiyorum arkadaşlar body ile. Burada göndereceğim data benim şuradaki değerim olduğu için, gelen buradaki yeni veri olduğu için yapmam gereken tek şey bunu string olan bu obje olan bu datayı JSON yapmam. JSON.stringify diyorum arkadaşlar burada. Ve içeriye göndereceğim datanın sadece kendisini, değeri buraya yazıyorum bu şekilde. Bir de şuraya arkadaşlar catch ekleyelim. Hata vermesi durumunda hatamızı yakalayalım. Şuraya bir error koyalım. Şu şekilde süslü parantez içinde console log diyelim. Şurada error nokta error diyelim, direkt error yazsın. Okey, süper. Şu anda her şey yolunda gibi. Hemen şimdi bir deneme yapabiliriz arkadaşlar. Sayfamızı yenileyip şurada deneme diye gönder diyorum. Günlüğü gönder dediğimde buraya ekledi. Bakalım DB'mize ekledi mi? Datanın içindeki DB'me gidiyorum. Burada eklemedi. Bunu bir bakalım niye eklemedi. Konsolumda hata yazmadı ama şurada JSON sunucumda mutlaka yazıyordur diyecektim ki yazmış. Duplicate ID. Sanırım arkadaşlar şurada şu hatayı yaptık. Yeni günlük view'umuzun içinde burada send form metodunun içerisinde gönderirken arkadaşlar şurada dairy'nin length'ini aldık. Yani store'daki bizim state'imizin büyük boyunu aldık. İçinde kaç eleman var mevcuttu şurada? Bakın 1, 2, 3, 4.
Dolayısıyla burası ne yapacak? Şuradaki length'im benim o yeni günlük şuradaki içerisinde buraya 4 yazacak. Oysa dikkat edecek olursanız bu JSON dosyamın içerisinde 4 ID'li bir şey var. Yani burada saymaya sıfırdan başlıyor sistem ama ben birden başlattığım için ID'leri burası da 4 olduğu için orada çakıştı. O yüzden orayı yanlış yazmışım. Hemen orayı yeni günün içerisinde artı 1 diyerek güncelliyorum arkadaşlar. Böylece oraya datamı eklemiş olacağım. Şimdi tekrar bir deneyelim isterseniz. Hemen deneme diyorum. Şu anda bakın 4 tane kayıt var. Güncelle dedim. Burada ekledim. Deneme buraya geldi. Bakalım. DB.JSON'ımız da süper. Bakın formatı da değişti zaten. Evet, şurada 5. ID ile datamızı görüyoruz. 11.06'da false ve ismi de değeri olarak gelmiş. Süper. Şimdi benzer şekilde diğer metotlarımızı güncelleyebiliriz. Mesela toggle fav. Bunu asenkron olarak yapacağız. Buradaki metodu aynen alıyorum arkadaşlar. Şuraya kopyalıyorum. Burada yapmamız gereken şey post metodu değil, patch metodu arkadaşlar. Ve güncellemem gereken şuradaki JSON stringify olan işlemim sadece ve sadece bir tane değeri yapacağı için şurada bir değerim yok. Bakın burada değeri diye bir şey yok. ID var. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki şuraya bir obje vereceğim. İçerideki is.fav'ı güncelle ne ile? Değerinin is.fav ile diyoruz. Buraya buradakini bu şekilde yazmam yeterli. Sadece şeyi yanlış yazmayayım diye bakıyorum arkadaşlar. Süper. Bir sıkıntı görmüyorum şu anda. Bir de burada şu değeri doğrudan böyle yazamam. Çünkü artık ilgili ID'yi güncellemem gerekiyor. Slash koyup şuraya bir de ID koyuyorum ki ilgili kayıda gidecek. İlgili kayıttaki isfav'ı bulacak ve onu burada benim değeri isfav'ım neyse ona dönüştürüp kaydediyor olacak. Bir deneyelim hemen hızlıca arkadaşlar. Bu arada isterseniz db.json'ımızı da açalım. Şurada inceliyor olalım yandan. Mesela en üstteki kaydımız false'muş. Bakalım şimdi burada yenileyerek güncelleyelim bakalım. Bakın true yaptı. Süper. Tekrar kaldırıyorum. Bakın false. True, false. Bunu yapalım. Bakın ikinci kaydı da değiştirdi. Süper. Anında datanın değiştiğini görmek çok güzel bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde güncellenen sistemlere bayılıyorum. Evet, bu da şimdi böyleydi. Gelelim delete kısmına. Yine bu da asenkron function olacak arkadaşlar. Buradaki yine aynı ifadelerimi kopyalıyorum. Burada yalnız bir farklılık yapacağız şimdi. Şu alt tarafta arkadaşlar şuraya constant diyeyim. Şunlara ihtiyacım var. Şu ID'ye de ihtiyacım var. Ama burada metoda delete yazmam yeterli. Şu şeylere burada ihtiyacım yok arkadaşlar. Sadece delete yapacağı için bunlara ayrıca gerek yok. Hemen burada isterseniz yine db.json'ımızda bir kontrolümüzü yapalım. Mesela birinci kaydı silelim. Şu ID'si 1 olan kayıt ne yapacak?
Gitti. Gördüğünüz üzere. Burada gitti, burada gitti, burada gitti, burada gitti, burada gitti. Yeniden oluşturalım bir tane mesela deneme diyelim. Hemen. Evet, kayıt 1. Merhaba diyelim. Kayıt 2. Süper. Bakın ekledi. Birinciyi beğendim diyelim ki bakın true yaptı. Sadece beğendiklerimi göster dedim, gösterdi. Evet, şu anda ihtiyacımız olan her şey çalıştı. Sonraki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar.